Nedense birçoğuna oluyorum problem oluyorum problem oluyorum problem. Başım dik yürüyorum olamazsın engel.
Wose, Wose,
Kafamın dikine dikine gittim harbiden. Aksi birisiyim yapamam ki temiz kariyer. Gördün mü benim gibi okyanusta yüzebilen? Saygı duymuyorum gelsin bizi devirebilen. Tut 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 tutamadım sivri dilimi. Vursun eight kusuyorum yine kinimi. Zibidi zibidi aldım elinden kemeri. Gözlerim ateş eder elimdeki Tommy gun gibi. Yürüyorum resmen cehennemin içinde. Yaşıyorum ama ruhum değil benimle. Gülüyorum sikim sonik triplerine. Ateş ediyorum şeytanın tam üzerine. Nedense birçoğuna oluyorum problem oluyorum problem oluyorum problem. Başım dik yürüyorum olamazsın engel olamazsın engel olamazsın engel. Nedense birçoğuna oluyorum problem oluyorum problem oluyorum problem. Başım dik yürüyorum olamazsın engel olamazsın engel olamazsın engel. Darma duman ediyorum ruhumu tazeliyorum. Küte koydum belime mahkeme değil sikimde. Nasıl olsa öleceğiz günün birinde. Dişimi geçirmek isterim senin tenine. Dakika doksan geliyor kemik sesleri. Dilim senet gibidir çözerim tüm meseleyi. Hayatla arama çektim on ikimde perdeyi. Yaşatmadım öldürdüm içimdeki kelebeği. Panik yok panik yok bombanın kendisi benim. Bin kere kaybetsem bile yine yine denerim. Kafa kafa kırık kolay varken zoru seçerim. Ritim akıyorken üzerinde ben dans ederim. Kara kapan beklenmedik anda kapana kadar. Nefes almayı bıraktım para kırana kadar. Giden gidebilir yolları var sikime kadar. Giden gidebilir yolları var sikime kadar. Nedense birçoğuna oluyorum problem oluyorum problem oluyorum problem. Başım dik yürüyorum olamazsın engel olamazsın engel olamazsın engel. Nedense birçoğuna oluyorum problem oluyorum problem oluyorum problem. Başım dik yürüyorum olamazsın engel olamazsın engel olamazsın engel.
Wose, Wose.